Merhaba, Ay takvimine esas alan Çin'de Bahar Bayramı ve Tibet'te Losar Festivali olarak adlandırılan yeni yıl başlangıcı iki bin yirmi dört yılında on Şubat Cumartesi gününe denk geliyor. Losar Bayramı'nın bitişi ise on iki Şubat Pazartesi sona erecek. Çin takviminde sıralanan on iki hayvan her yeni yıla sırasıyla kendi adlarını veriyorlar. O yıl dünyaya gelenlerin karakterleri ve şans döngüleri de yıl özelliklerine göre değerlendiriliyor. Bu yılın figürü olan ejderha Yang grubuna girdiğinden güç, kuvvet ve yiğitlik özelliklerine sahiptir. Ejderha yılında doğanlar idealist, mükemmelliyetçi, esnek olmayan ve bilinçli kişiler olarak kabul edilirler. Eğer Çin takvimine göre ejderha yılında doğduysanız ki bunlar bin dokuz yüz on altı, yirmi sekiz, kırk, elli iki, altmış dört, yetmiş altı, seksen sekiz, iki bin, iki bin on iki ve iki bin yirmi dört yılları burcunuzda ejderha oluyor. Ejderha e, biliyorsunuz ki güce sahip ve uçabilen efsanevi bir varlık. Türk ve Çin inanışlarında genellikle bereketin, bolluğun ve iyiliğin sembolü olarak görülüyor. Verdiği güç, bereket ve iyilikle bir arada nitelendiriliyor. Tibet etnik grubunun en büyük bayramı olan Losar Bayramı ise Tibetçe yeni yıl anlamına geliyor. Kutlamalar en az on beş gün sürüyor. Ancak ilk üç gün çok önemli. Bu festivalde çeşitli mantralar dinlemek, geçmişin sesini duyup maneviyatla beslenen kalpler, ruhun kutsal ışıkla tazelenmesi. Bu festivalin amacı kendi gerçekliğinin farkına vararak maneviyata yönelmek ve şükredenlerden olmaktır. Tibet Yeni Yılı olarak da bilinen Losar, Tibet Budizminde bir festival. Tibet, Bhutan, Nepal, Hindistan'da bu geleneğe bağlı olan kişilerce çeşitli tarihlerde kutlanıyor. Ay kutbuyla tak, ay takvimine göre düzenlendiği için her yıl değişiyor. Genellikle de Şubat veya Mart ayına denk geliyor. Festivalin Nepal'deki versiyonu Lohosar olarak adlandırılıyor ve Tibet Losar'ından yaklaşık sekiz hafta önce kutlanıyor. Losar Budizmin Tibet'e yer, gelişinden önceye dayanan bir bayram ve kökleri Bön dininin bir kış tütsüsü yakma geleneğine dayanıyor. dokuzuncu Tibet Kralı Pude e, Gunyang döneminde bu geleneğin bir hasat festivali ile birleşerek yıllık Losar Festivali'ni oluşturduğu söyleniyor. Yüzlerce yıldır Dalai Lama ve hükümet için yeni yıl festivalleri sırasında Nakuan e, danışmak e, geleneksel hale geliyor ve Tenzin Wangyal Losar'ı Tibet kültürel pratiğinin ne dair deneyimleri e, uygulamak için Naga'ya yani e, kula sunulan adaklarla ilişkilendiriyor. E, Tibet'in e, yeni yıl kutlaması Losar sırasında bir şükran ayini gerçekleştirmek için yerel kaynağa gidiliyor. Bölgedeki su elementini harekete geçiren su ruhları olan Nagalara adaklar adanıyor. Çevremizdeki doğal dünyayla ilişkili yerel ruhlara duman adakları sunuluyor. Bazı antropologlar ve tarihçilerin öne sürdüğü gibi bunlar yalnızca insan korkularının doğal e, dünyaya yansıması değildir. E, elementlerle ilişki kurmak biçimimiz e, bilgeliğimizin, e, bilgelerimizin ve sıradan inanışların dış ve iç elementlerin kutsal doğasına dair doğrudan deneyimlerinden kaynaklanmıştır. Losar Hindistan'daki e, Dharamsala e, şehrinde ve diğer bu, e, Tibet Budist topluluklarında kutlanıyor. E, videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız da aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize mutlu bir e, Losar bayramı veya yeni yıl diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.